Gençliğin kıymetini bilmedim, gençliğim gitti benim elimden. Şu dünyada muradımı almadım, gençliğim gitti benim elimden, kardeş elimden. Şu dünyada muradımı almadım, gençliğim gitti benim elimden, eyvah elimden. Bu dünyaya ne muratla gelenler, kimi suçlu kimi susuz ölenler. Anadan babadan yerden öksüz kalanlar, gençliğim gitti benim elimden, eyvah elimden. Anadan babadan yerden öksüz kalanlar, gençliğim gitti benim elimden, kardeş elimden. Saçlarıma vardı belim büküldüm, açan güllerimde saralıp soldum. Ağlayan gözlerim yaş ile doldu, gençliğim gitti benim elimden, kardeş elimden. Açan güllerimde saralıp soldu, gençliğim gitti benim elimden, eyvah elimden. Aşık dursun niye böyle yanarsın, bir gün olur yakasız gömleği giyersin. Yüklendi kervanım gidiyor göçüm, gençliğim gitti benim elimden, eyvah elimden. Yüklendi kervanım gidiyor göçüm, gençliğim gitti benim elimden, kardeş elimden.